Allah'a emanet olun. İyi seyirler diliyorum. Şu an güvenlik sanırım bu. Evet, zaten security yazıyor. Bonnie?
Selam Freddy.
No! <laughs> Selam Bonnie.
Güvenliği gördün mü? Yine kostümünü giymiyor.
<laughs> Ah, biliyorsun inatçı biri.
Aynen. Ama onu eninde sonunda bulacağız. Sadece şu taktığı yedek Freddy maskesiyle biraz zor.
Yani gördüğün üzere o burada değil. O yüzden neden gidip başka yere bakmıyorsun?
Güvenlik! Seni geberteceğim!
Oo, Foxy. Foxy onu görebiliyor.
Na!
Bekle, güvenliği buldun mu?
Evet bak işte güvenlik burada!
Hayır, o Freddy.
Hayır! Yedek Freddy maskesiyle yine o şeyi yapıyor. Hani var ya, yüz taramanı engelliyor işte. Aa siktir! Eğer o Freddy ise neden şu salak el fenerini yüzüme tutup duruyor ha?
Yani onu korkutuyorsun.
Korkutuyor muyum? Senin o badem gözlerini...
Foxy, sakin ol.
Hayır! Bu sıçtığımın yerinde onun kılık değiştirdiğini görebilen tek kişi benim.
Oo.
Balloon Boy bana destek çık.
Freddy olup olmaması umurumda değil. Ben sadece onun şu tatlı yalınızı kalın çift ampullerini ellemek istiyorum.
What the hell?
Onlara güvenlik olduğunu göster.
Şey, o bir oyuncak.
Bak ne diyeceğim. Freddy nerede? Burada iki tane Freddy olamaz değil mi?
Aha.
Freddy!
Ne haber?
Al bakalım şimdi odada iki Freddy var.
Süper.
Bonnie senin o mavi götünü sikerim ha.
Oh!
Bir dakika ya, burada ne oluyor?
Güvenliği arıyoruz.
Koyayım.
Daha çok Freddy'ye benziyor.
Aa sikeceğim ama bırak.
<laughs> Foxy ayıp ediyorum birader.
Nereye gidiyorsun?
Sikerim böyle işi.
Oo.
Benim biraz kafam karıştı.
Bonnie dinle. Bir dakika saat kaç? Hey Mangle saat kaç?
Neredeyse 5.59.
5:59 mu? Aha alın size güvenlik.
Güvenlik mi?
Güvenlik mi?
Piller.
Oo, pili bitmiş.
Yo yo yo, ben Freddy'yim. Öyle değil mi? Ananı sikeyim.